Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar Aktarım Striker'la beraber combo rehberi yapacağız. Bakalım detaylı bir anlatım olacak ve hep beraber başlayalım, görelim. Evet. Şimdi zaten şurada hangi skill'leri vurduğumu göreceksiniz. Burada zaten şeyde klavyeyi de görüyorsunuz. Mesela bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu komboyu Yıldız Mezarı'nda kullanabilirsiniz, Hysteria'da kullanabilirsiniz. Yani bu tarz yerlerde kullanabilirsiniz ama bu komboyu bölerek mesela bazı yerlerde böle böle kullanabilirsiniz. Ama ben kombomun tamamını göstereceğim. Yani bu komboyla büyük hasarlar çıkarabilirsiniz. Yaratıkları seri bir şekilde kesebilirsiniz. Tekrar başlıyorum. Sağ klik F, sağ klik, sol klik, shift sağ sol, sağ sol S. Evet. Bir daha yapacağım şimdi komboyu. Sağ klik F, sağ klik, sol klik, shift sağ sol, sağ sol S. Bu şekilde combo bitiyor. Bu combo sürekli böyle sonsuza dek arka arkaya devam ediyor. Şimdi öncelikle öğrenmeniz gereken bölümü göstereceğim. Sağ klik F, sağ klik sol kliği öğreteceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bunu hep deneyin sürekli böyle. Yani bir 40-50 defa deneyin bu komboyu. Sağ klik F, sağ klik, sol klik. Sol klikte en son sol klikte tek yumruk atıyor, patlıyor. Hep böyle patlamaları göreceksiniz. Zaten Succession Striker'da skill'lerin böyle vuruşunu görmeniz lazım. O skill'lerin patladığını falan göreceksiniz zaten. Tekrar yapıyorum. Sağ klik F, sağ klik, sol klikte tek yumruk patladı, bitiyor. İlk bölümü burası. Burayı sürekli çalışacaksınız ve küçük bir detay var. Sağ klik F, sağ klikte iki kere vuruş var. O iki vuruşu bekleyip yani ikinci vuruşta omuz atarken hemen sol kliğe dönmeniz lazım. Çünkü omuz atarken eğer biraz daha fazla sağ kliğe basarsanız, yani ikinci vuruşta omuzu atarken sağ kliğe fazla basarsanız bu sefer şu şekilde oluyor. Tek yumruk atmaya başlıyor. Bakın. İkinci omuza attı. Bu şekilde olur, ondan sonra komboyu yapamazsınız. O yüzden o komboyu yapabilmeniz için tam omuzu atarken sol kliğe döneceksiniz. Bakın şimdi bir daha gösteriyorum. Sağ klik F. Sağ klikte 1, 2 hemen sol. Birinci vuruş. İkinci vuruşa geçerken hemen sola geçiyorsunuz. Tek yumruk patlıyor. Evet. Şimdi bunun devamındaki diğer çalışmanız gereken komboyu, mesela burayı ezberledikten sonra ikinci taraftaki komboya geçiyoruz. Shift sağ klikle başlıyoruz. Shift sağ klikte iki tane vuruş yaptıktan sonra, yani çok fazla beklemenize gerek yok shift sağ klikle. Shift sağ kliğe başlıyorsunuz. Hemen de bırakırsanız farklı komboya döner. Mesela erken bırakacağım bak şimdi. Shift sağ hemen sol yapacağım. Farklı bir combo yapacak. Shift sağ sol.
Evet, tekrar şu an herhalde skill açık değil şu an, bakacağım. Shift sağ, sol, aynen skill açık değil. Bakıyorum şimdi. Aynen şu skill şu an açık olmadığı için buna dönmüyor. Evet. Şimdi tekrar başlıyorum. Shift sağa başlayıp Shift sağa başladıktan sonra sol klikte yumruk en son büyük bir tek yumruk patlatıyor. Tek yumruk patladıktan sonra sağ sol kliğe, yani yumruk patlarken sağ sol kliğe aynı anda basılıyorsunuz. Çift yumruk patlatıyor. Çift yumruk patlatırken de hemen sağ sol klik basılı olacak. S'e basacaksınız. Hadouken atacak. Yani animasyon iptaliyle atacak. Bakın şimdi. Shift sağ sol. Tek yumruk sağ sol S. S'e bastım, bıraktım. Combo bitti. Tekrar yapıyorum. Shift sağ sol. Tek yumruk sağ sol S. Büyük bir tek yumruk patlatıyor. Sağ sol yapıyorsunuz. Çift yumruk patlatıyor. Büyük bir çift yumruk. Hemen çift yumruk patlarken S'e basacaksınız. Sağ sol klik basılıyken. Yani şöyle oluyor. En son yani bitim şu. Sağ sol S. Bu. Sonra bıraktınız. Bir daha bak, cooldown'da skill. Sağ sol S. En son böyle çift yumruk böyle patlatıyor. Bir daha gösteriyorum. Shift sağ sol tek yumruk S. Yani skill'leri orada da görebilirsiniz. Tekrar komboyu baştan sona tekrar dönüyorum. Ve bu ikinci yarıyı da gene uzun bir şekilde sürekli tekrar edin. Komboyu hani iyice ezberleyin. Ondan sonra ikisini de birleştirebilirsiniz daha sonra iki komboyu ezberledikten sonra. Çünkü bir kere de baştan sona ezberleyemeyebilirsiniz. Tekrar baştan sona göstereceğim şimdi. Sağ klik F, sağ klikte iki kere vurdu sol, shift sağ, tek yumruk sağ sol, S bitti. Ve bu combo sınırsız bir şekilde devam ediyor. Hiç bitmeden. Ve izleyerek yapmanız lazım karakterin skill'lerini görmeniz lazım. Yani yaptıkça skill'leri göreceksiniz. Ezberleyip zaten ona göre komboyu hani daha iyi yapmaya başlayacaksınız. Yani komboyu buradan benim yaptığım skill'lere bakarak ezberlemeye çalışın. Sol taraftaki skill'lere bakarak yapmaya çalışırsanız yapamayabilirsiniz. Yani şuradaki skill'lere bakarak yapmaya çalışırsanız sıkıntı olabilir. O yüzden şuraya odaklanıp ve karakterin vurduğu skill'lere odaklanırsanız daha rahat yaparsınız. Hemen size skill add-onlarını da göstereyim ve açmanız gereken skill'i. Önce açmanız gereken skill'leri göstereceğim. Açmanız gereken skill'ler de komboda. Sarsılmaz, Bilek Tırpanı, Deve Kralı, Geçiyoruz. Vahşi diş ve vahşi dişin devamındaki bu eski gizli pençeyi fullemeniz lazım. Çünkü bu ne kadar güçlü olursa bunun vurduğunun 4 katını vuruyor. Ondan dolayı. Es kızıl diş, ölüm saldırısı, bombardıman, patlayıcı, akım patlayıcı, combo zehirli diş, combo son darbe, mutlak patlayıcı darbe, diz çekici, kükreyen kaplan. Bunların hep S'ini açıyorsunuz ilerleyince. S kükreyen kaplan, S kurdun dişi, diğer skill'ler hepsi S açmanız lazım. Eğer hani tam bilmiyorsanız hep sağ taraftaki S skill'lerini açacaksınız skill'lerin devamında. S kurdun dişi, gücünü ortaya koy. Sadece bunlar yetiyor. Ama şunları da açmanız lazım. Yani mesela onlara verdiniz, bu gösterdiklerimi verdikten sonra flash adım, sessiz adım, kurban avı, sonra şu iki skill'i açarsınız. Bunları kombolarda pek fazla kullanmayın o tür yerlerde. Çünkü bunlar sizi yavaşlatacak. Bunlara add-on da koymayın. Çünkü yavaş skill'ler bunlar. Grind atarken bu skill'ler her zaman yavaşlatır addonlarda. Ama hani yarın bir gün PvP'de belki kullanmak isterseniz ya gene bunu kullanmazsınız. Çünkü komboya neyle başlayacaksanız onlara en baştaki kombodaki skill'lere vermeniz lazım addonları ki addonlarınız iş yapsın. Çünkü bunu kullandıktan sonra komboya geçerseniz zaten zaman kaybetmiş olacaksınız. O arada adam zaten yerden kalkmış olacak bunları kullanırsanız. Ondan sonra zaten pasifleri fullleyin. Şunu S coşku patlamasını, bunları fulllemeniz lazım. Daha sonra diğer skill'lere verebilirsiniz. Addon hangi skill'de neler var onları da göstereyim. Bakın üzerinde yazacak şimdi. S sarsılmaz. Aşağı tarafta beceri, en altında beceri eklentisi var. 10 saniye boyunca hedef için tüm DP eksi 15. 5 saniye boyunca kritik vuruş hasarı artı 3. 100 artı 3. Ondan sonra hemen geliyoruz. Gizli pençede 5 saniye boyunca arkadan darbe hasarı %3. 5 saniye boyunca havadan darbe hasarı %3. 5 saniye boyunca yerden darbe hasarı %3. 5 saniye boyunca kritik vuruş hasarı %3. 7 saniye boyunca PvP hasarı %10. Bunu genelde PvP'ye göre ayarladım. 10 saniye boyunca hedefin kaçınma oranını %4 azaltıyor.
Evet, bu skill'e %15 ihtimalle yerden vuruş ve %15 ihtimalle havadan vuruş yaptım. Çünkü skill'in özelliğinde hani skill daha iyi kullanabilsin diye yerden vuruş ve havadan vuruş var. Bak sarı yazıyla yazıyor. Yani o vuruşların ihtimalini arttırıyorum. Zaten bu yerden vuruş ve havadan vuruş skill'lerde var. Hasarını azaltma. Ekstra bunu da yapınca hasar yükseltmeyle beraber, arttırmayla beraber çok iyi işe yarıyor. Çok güçlü vuruyor. S kurdun dişi de 7 saniye boyunca canavarlara karşı AP 30, 7 saniye boyunca saldırı beceri hızı %10. En yüksek beceri puanları bu skill'de. O yüzden buna canavar AP'si ve saldırı ve beceri hızı koydum ve şöyle bir şey. Yıldız mezarına gittiğiniz zaman kombonun ilk başlangıcı şu şekilde oluyor. Çünkü buff'ları almanız lazım. Şu iki buff'ı alacağız komboya başlarken. Kurdun dişindeki canavarlara karşı AP 30 ve saldırı beceri hızımızı hemen hızlandıracağız. Komboyu daha seri yapabilmemiz için. Bu ve şuradaki buff'ı alıyoruz. 10 saniye boyunca tüm DP'yi eksi 15'e indireceğiz yaratıkların ve 5 saniye boyunca kritik vuruş hasarımız %3 artacak. Yani kritiğimizin hasarı daha da yükselecek. Yani bu 4 eklenti bununla ve diğerindeki mükemmel oluyor. Ve yaratıkları çok seri kesmemize neden oluyor. Diyelim ki yıldız mezarında topladık yaratıkları. Yaratıkları toplatıp normal skill'lerle diyelim şeyi patlattık şu şekilde. Kökü patlattık. Patlattıktan sonra mesela önümüzde şu bölgede yaratıklar patlar patlamaz hemen yönünüzü mesela döndürün. Yaratıkların hemen arkasına geçin. Bir kere flash atabilirsiniz. Yani bir kere ben şu an fazla bastım. Yaratıkların hemen arkasına geçin çünkü arkadan daha fazla darbe atacaksınız. Ve komboya hemen sağ klik S ile başlayın. Sağ klik S ile başladıktan sonra hemen buff'ı aldıktan sonra komboya başlıyorsunuz şu şekilde. Zaten o ara bunu yaptıktan sonra yaratıklar ölüyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu yıldız mezarında kökü patlattıktan sonra yaratıkların arkasına geçin. Sağ klik S, sağ klikle beraber devam ediyorsunuz. Sağ kliğe elinizi çekmeden. Yani bak sağ klik S, sağ kliğe basılı aldınız, sonra komboya başlıyorsunuz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.